Birileri demiş ki QuiX öldü. Şimdi desinler. Çubuk geri döndü. Hadi bakayım. Lan ne oluyor? Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Running From The Internet adında bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar oyun Dexbot oyunu aslında fakat daha farklı ataklar, saldırı falan yapabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. <clears throat> Fakat şöyle bir sorun var bende. Benim mouse'um bir tık bozuk. O yüzden sol tıka böyle abanmam gerekiyor bir şey atmak için. O birazcık sıkıntı. Ama neyse. Ben arkadaşlar birazcık anlatayım size. Nextbot'lar var ve bu Nextbot'lara saldırabiliyoruz abi. Oyunculara da saldırabiliyoruz bu arada. Ama şu anda yani saldıramıyoruz. Çünkü oyun modu farklı. Bu arada bakın kendi oyuncağım. Bakın mesela şuraya attım. Ay bak.
Helikopter, helikopter.
Öldük mesela. Ölüyorduk. Cheeseburger yiyeyim canım da olsun. Bakın şimdi bayıl. Şuraya bir bayıl attım. Point kasıyoruz abi bakın. Gördüğünüz gibi. Hop bak şuraya vurdum mesela. Point geldi. Hop şuraya bayıl attım. Bakın bomba. Hop böyle patlattım. Mayın var. Hemen şöyle şuraya mayın atayım. Şöyle birinci falan olabiliyoruz. Şöyle şuraya banana peel atayım. Tamam. Lan gidin. Lan. Arkadaşlar burada kutu atabiliyoruz. Şunu ben bir alayım. Evet abi finished. Maçın yarısına başladık. Şimdi tekrardan şey yapalım. Back yapalım abi. Maçın yarısında başladığımız için olmadı. Bakalım şimdi bu maç birinci olabilecek miyiz? Evet. Bu ne lan? Shop'a girdim yanlışlıkla. Map seçiyoruz. Recoil. Ben bir daha bunu seçmek istiyorum. Güzel çekiyorduk sürekli. Ben yine bunu seçeceğim ve Free for All'ı seçeceğim abi. Tüm oyuncular birbirine vurabiliyor. Çok zevkli. Bakın abi bakın ya. Şeylere bak. Ben bu oyunları neden parkur oyunu yapmıyorlar onu merak ediyorum. Yani bu kadar güzel şeyleri var. Ve neden yapmıyorlar? Yani neden parkur oyunu yapmıyorlar? Bu kadar güzel parkur mekanikleri var. Ha, Nextbot oyunu yapıyorlar. Evet şimdi. Free for all. Arkadaşlar bu sefer oyunculara da saldırabiliyoruz. Ha, arkadaşlar evet hasar aldık. İkinciyiz bu arada. Güzel.
Helikopter, helikopter.
Arkadaşlar kendimi uçurdum lan bir dakika. Aa! Cheeseburger, cheeseburger iyi oldu cheeseburger. Lan bir daha cheeseburger geldi dur. Ha, tamam hasar aldım. Üçüncülüğe düştük bu arada. Şu cheeseburger acil yemem lazım. Şu bariyeri at. Ya yeter dur. Şu bariyeri de at. Heh mayın.
At şuraya mayını. At şöyle. Tamam abi. Mayınımıza bastı adam. Snowball'u at. Banana peel at. Tamam. Cheeseburger al. Hem ye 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 ye. Dol benim oyuncağım. Ne işe yarıyor bu arada bilmiyorum. Ama at şunu. Lan yine kaydım. Arkadaşlar bak kaç kaç kişiye bombayla vurduk oğlum. Şöyle. Oy bak tamam. Beşinciyiz abi, hadi yaparız. Hadi abi. Tamam. Tamam. Şöyle atabilir miyiz abi? Şunu şöyle bir at. Aa! Arkadaşlar bu arada video çekmelere geri döndüm yani. Bir ara vermiştim bildiğiniz gibi, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada 3 günde 1'e çıkardım video çekmeyi. Artık 3 günde bir video gelecek. Çünkü günde bir yani yetiştiremiyordum. O yüzden sıkıntı olabiliyordu. Ve orada birinciyiz şu anda. Birinciyiz. Birinciyiz abi şu an, çok iyi. Cheeseburger'ı bir yiyeyim. Hadi şöyle. Hoba bombayı attık. Bananayı at şuraya. Bariyeri koy. Mayın koy. Ve arkadaşlar birinci olduk. İlk birinciliğimizi aldık gençler. Çok iyi. Arkadaşlar bir maç daha girelim. Ardından bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar kazandık. İlk winimizi aldık. Güzel. Şimdi abi yine voting. Ben yine şu prototype'e verdim. Prototype de güzel bir harita biliyorum. King of the Hill açmayacağım ben. King of the Hill'ı sevmiyorum. Tamam shop. Hemen abi. Shop'tan bir silahlar alayım ben. Items. Offensive. Ne alabilirim? Gravity Grenade'i aldım. Tamam abi. Gravity Bomba alalım. Daha bir şey alabilir miyim? Defense Utility. Yok ya yok. Burada beni niye atıyorsun sürekli? Bir dakika. Defensive. Stink Bomb. Back. Biraz Speed Cola'yı aldım ya. Tamam. Enter Round. Hemen abi loadout'umuzu yapalım. Arkadaşlar yapamadık bu arada lan. Alamadık loadout'u. Neyse abi. Onu geri yapamıyoruz herhalde. O yüzden maalesef şimdilik böyle kalsın. Takım arkadaşlarımı vuramıyorum. Şu player vs bot. Tamam abi. Bu arada bu şey gelecek. Devamı gelecek abi. Ben bu oyunu çünkü şu an tam potansiyeliyle oynayamıyorum büyük ihtimal. Bunun ikincisini atmaya çalışacağım. Söz vermiyorum ama. Tamam. At şunu.
Tamam. At. Lan kendi teammate'ime vuruyorum ikide bir. Lan dur. Acil acil ikinciyim. Tamam. Lan top attım şuraya. Lan birinin muzuna bastım. Arkadaşlar hadi şuradan niye sprint atamadım? Hadi ikinciyiz. Ve birinciyle aramızda 1000 point var. Ama bu haritayı hiç sevmiyorum. Kendime vurdum da. Hadi. Kaçıncıyız? İkinciyiz. Güzel. Birinciyiz. Hadi birinciliği koruyalım. Ananın haritanın dışına uçtuk. Hayır. Hayır, hayır. Hadi. Hadi hadi. Birinciyiz. Birinciyiz. Son anda birinci olduk. Son anda birinci olduk. Çok iyi abi. İki birincilik. Yes. Tekrardan birinci olduk abi. Evet. Arkadaşlar son maçtan mı girsek ya? Evet, bence son bir maç daha girelim. Şeylerle. Şu Rico ile tıklayacağım. Son maç daha girelim çünkü yeni aldığımız şeyleri deneyemedik abi. Yeni aldığımız şeyleri bir deneyelim. Son maç daha girelim o yüzden. Sonra videomuzu bitirelim. Kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş zaten. Editle bayağı kısa olur. Evet, son maç daha girelim. Enter round hemen. Şimdi abi hemen. Şimdi neyi unequipleyelim? Muz. Bak yine başladı ya. Seçemedim ki. Peki Q settings. İtemlerimi değiştiremiyorum ya. Abi itemlerimi değiştiremiyorum. Bir dakika arkadaşlar, o zaman ben bir Alt F4 atıyorum. Arkadaşlar oyundan giriş yaptım şimdi lan, bir dakika, size siyah ekran gözüküyor şu anda. Gelecek birazdan. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi items'den şuradan değiştirebiliyormuşuz. Tamam, muzu şimdi unequip. Onun yerine bunu al. Cheeseburger. Bu %10 şey veriyor. Arkadaşlar hangisini alsak? Şu dolu çıkaracağım. Onun yerine bunu alacağım. Çünkü dolu ne işe yarıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Tamamdır, hadi bakalım. Başlayalım. Şu gravity bomb'umuzla drinkimizi aldık. Hadi bakalım. Player vs bots. Aha, gravity bomb geldi. Nerede abi bu botlar?
Öl attım. Bakayım. Oy evet. Aa bakın. Bakın şey geldi. İçeyim bakayım bunu. Oy hıza bak. Çok iyi bir şey lan bu. Tamam pişman değilim aldığıma. Çünkü aşırı iyi baksanıza. Şöyle şunu bir atayım. Sen de şunu bir atayım. Şunu bir atayım. Tamam. Speed cola iç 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 iç. Tamam. Bir daha iç, bir daha iç. Bu arada bu maç çok kısa sürdü. Şimdi bir tane daha gireceğim ben direkt. 3 saniye sürdü maç çünkü. Şöyle snowball at şunu. Bomba at. Gravity grenade at. Snowball at. Great at. Tamam. Tamam abi tamam. Şimdi sonraki el yok edeceğiz abi bu adamları inşallah. Hadi bakalım. Prototype. Ben bu haritayı seviyorum. Bu haritayı ben çok seviyorum. Bu harita açılsın lütfen. Free for all açtım. Tamam, şurada bir daha alıştırma yapalım. Gravity grenade, gravity grenade. La. Tamam şimdi enter round, her round başlamış lan. Hadi hadi hızlıca girelim. Bakalım adamlar başlamış bile. Keşke ben de tam zamanında gelebilseydim. Tamam şöyle hemen. Lan ver şunu. Bu ne? Tamam dur şunu içtim ben, içtiğim an etkiler silindi. Dur hadi hadi. Ne oluyor? İç şunu, iç şunu. Tamam at, al şunu. Cheeseburger at, cheeseburger at abi. Fail atabiliyormuşuz bu arada. İç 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 iç. Ay oğlum. Ne oluyor lan, oyuna ne oldu? Oyuna bir şeyler oldu az önce. Al şunu. Hop al şunu. Bariyeri çek. Bombayı al. Tamam. Canım yok bu arada, bir cheeseburger tamam. Ne oluyor oğlum? Al şunu, al şunu. Ne oluyor? Kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Birinci. Üçüncülüğe girebiliriz abi. Üçüncüyüm şu an. Arkadaşlar bu ne? Adam çıkmıyor karşıma mayın atayım. Karşıma adam çıkmıyor ki mayın atayım. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bir oyundu gerçekten. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.